Isparta Altın Yapı'dan tüm takipçilerimize hayırlı sabahlar. altmışa yüz yirmi granit merdiven basamaklarımızı önce kendimiz kendi yeni ofisimizde merdivenlerimizde denedik. Görüldüğü gibi alınlarını siyah granitten, merdiven basamaklarını sizlere sunmuş olduğumuz ürünlerden kendi ofisimize denedik. Çıkabiliyoruz değil mi abi?
Çık abi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Alınları siyah. Merdiven basamakları sizlere sunmuş olduğumuz altmışa yüz yirmi granitlerimizden, altmışa yüz yirmi porselenlerimizden özel üretim merdiven basamaklarımız. Önce kendimiz uyguluyoruz. Memnun kalırsak sizlere sunuyoruz. Merdiven basamaklarımız görüldüğü gibi üç tane çizgili, ayaklarımız kaymasın diye özel üretim, özel işlenmiş hali. Ön tarafı oval, kesimden dolayı herhangi bir tırtık, herhangi bir leke iz yok. Ovalleşmiş, pahlaşmış. Üzeri üç çizgili. Bu senenin modası Kalakatta beyaz modeli. Merdiven basamaklarımız altmışa yüz yirmi granitlerden imal ettiğimiz. Alınlarını zıt renk kullandık. Yine bu senenin modası parlak siyah. Süpürgeliklerde siyah renk kullandık. Alınlarla beraber basamaklarımız beyaz, mermer desenli. Merdivenlerimizi, basamaklarımızı tek tek çıkıyoruz sizlerle beraber. Hep birlikte daha iyiye. Şöyle de bakabiliriz. Üst kattan bu şekilde görünüyor. Hazır altmışa yüz yirmi granitten merdiven basamaklarımız. Yerinde görmek isteyen müşterilerimiz için Altın Yapı şube adresimiz Cezaevi yanı, Davraz Mahallesi, Davraz Mahrukatçılar Sitesi, ikinci sokak Altın Yapı şube adresimize gelebilirsiniz. Yerinde görmek isteyen müşterilerimiz yerinde ziyaret edebilirsiniz. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın abi.